Herkese merhabalar, salonumuza hoş geldiniz. Şöyle sandığımı açarak, sizi iştahlandırarak diyorum ki eğer burada olmak istiyorsanız w w w nokta kanal d nokta com nokta t r ya da sıfır beş yüz otuz dokuz beş yüz yetmiş otuz yedi sıfır yedi, tek yapmanız gereken başvurmak. Seda'nın kayınvalidesi Müfide Hanım'ın yaptığı kısırı stüdyoya getirmesi sonrası kısır tartışması yaşanmış. Hatta kısırı yiyen Rabia Hanım midesinden rahatsızlanıp dışarı çıkmak zorunda kalmış.
Anam aynen.
Çok severim. Ne kadar kötü olmuş olabilir? Ne olmuş izleyelim, sonra konuşalım.
Bak şimdi.
Dün de bir kısır yapmış.
Ee?
Elinde bileyen kısırla bizim eve oğlum sen çok seversin diye almış gelmiş. Tabii ki getirdim onu buraya. Tabii ki böyle bir şey kaçıramazdım. Şu an size tattıramayacağım için kayınvalideler odasına gidiyorum. Senin efsane kısırını herkes yesin.
Bayağı da çok yapmışım.
Kendi aranızda da puanlama yapın ama ben kalamayacağım burada, yemeğime devam etmem lazım.
Yesin.
Buyur anneciğim, en sevdiğin kişiye ilk tabak verilir biliyorsun.
Ver kızım. Ha, teşekkür ederim.
Şöyle bıraktım. Afiyet olsun, yiyin ama ne olur.
Afiyet olsun. Kız ne oldu? Kız.
Bu nasıl kısır içine ne katmış?
Piyazlık soğan doğranmış. Kimyonu var, tarçını var.
Tarçın.
Kısır.
Tarçın mı?
Maydanozu var, evet.
Tarçın ne alaka?
Bizim Artvin yöresinde öyle yapılıyor o kısır. Artvin yöresine ait bir kısır o.
Tarçın. Yapamamış Müfide Hanım ne ettiyse.
Bir dakika, ne olabilir ki kısırda?
Aa, avu bir içerimi tuttu.
Ne olabilir ki?
Bilmiyorum bir şeyler oldu.
İyi misin?
Aa, midem bulandı.
Herkes yesin, senin kısırını beğensin diye getirdim ama Rabia teyze ölüm döşeğinde şu an.
Rabia teyzem kocasının aşkından ölüyor şu anda. O bahane oldu ona.
Kadın orada sakin sakin oturuyordu. Kısırı yiyince mi kocası aklına geldi?
Hiç de bile sakin oturmuyordu. O bahane oldu ona. O kocası gitti diye gidiyor.
İyi misin?
Ya o şimdi söylemeyecek, ben biliyorum onun niye öyle olduğunu. Tarçını, kimyonu falan geçtim de kayınpederim söyledi. Canım babam. Dedi ki iki gün önceden evde bulgur pilavı artmış, onunla yapmış.
Aa!
Herkes gördü, tüm Türkiye onun el lezzetini anlamış oldu.
Sen kısırı beğenmedin de rezil etmeye mi getirdin?
Gördün mü? Aynen.
Şöyle Nursel Hanım, gerçekten çok güzel olduğunu iddia etti.
Hı, gördün mü?
Yani sanki ben eksiğini aradığım için o kısıra öyle davranmışım gibi davrandı.
Allah Allah.
Ben tamamen anlasın diye.
Bulgur pilavından, bulgur pilavından yaptığın doğru mu?
Öptüğün gelini gördün mü?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Öncelikle sağ olsun Seda Hanım gene gelinliğini yapmış.
Ha?
Bu bir.
Öpüyordum.
İkincisi ya Nursel Hanım bulgurlu kısırla e, kısırlı bak konuşamıyorum. Yani bulgur pilavı yapılan bulgur Kısırlık bulgur ayırt edilemiyor mu?
Aynen onu dinlerken düşündüm.
O ayrı, o ayrı.
Ha, ayırt edilemiyor mu?
İnce bulgurdan da pilav yapılıyor.
Ayırt ed...
Bir de düğün
Neyden?
Öyle yapıyor
pilavı derler ona.
Neyden?
zaten daha ucuz diye.
İnce bul- bulgurdan da yapılır pilav.
Yok benim bildiğim
Ben hiç hayatımda ince bulgurdan, kısırlık
Yapıyor mu?
Düğün pilavı diyorlar.
bulgurdan pilav yapmadım.
Zebzeli düğün pilav olur.
Hiç yapmadım.
Sen bulgur pilavını kısırlık bulgurdan mı yapıyorsun?
Ya öyle şey olur mu?
Hayır, yok öyle bir şey. E, Seda öyle diyor.
Olur mu öyle şey? Ya Seda tabii öyle diyecek. Maksadını belli kendine.
E bir kase de bana getirseydiniz ben hemen notumu
Ne maksat?
Ana,
verirdim sana.
Ya ki,
sana kıyıp verir mi?
Var var.
bakın o kısırın, o kısırın özelliği bizim köyde yapılıyor Nursel Hanım.
Buluruz.
Seda, nereden uyduruyorsun? Ne bulguru kızım, yapma gözünü seveyim. Sen de bir tuhaflaştın. Kısırın biliyorsunuz farklı çeşitleri vardır. Biz İstanbul'da yaptığımız zaman farklı yapıyoruz. Hopa ilçesinde kimyon koyarlar, tarçın koyarlar. Yöresel bir yemektir orada bu.
Tarçın.
Evet, yöresel bir yemektir.
Allah bacı.
tarçın
Vallahi
Ben de...
alaka.
yöresel yemeğin kitabını yazarım
Hayatımda
Ben buradan
yani ama.
Bizim orada yaparlar onu.
Hopalılara seslenmek istiyorum. Hangi kameraya konuşayım?
Volkan'a konuş.
Buradan Hopalılara sesleniyorum. Lütfen gerçekten sizin yörenizde tarçınlı, kimyonlu, piyazlık soğan doğranmış bir kısır var mı? Gerçekten varsa lütfen bunu bize bildirin.
Heh.
Ben burada herkesin önünde kayınvalidemden özür dileyeceğim.
Çok doğru.
Bu lafını unutmayın.
Kısır bitti mi? Bitti mi?
Bu lafını bilmiyorum. Orada
Kı Yiğit.
Mümkün değil bitmesi.
beğendi ama.
Bitmesi mümkün değil.
Yani sen Rabia Hanım bir kere boşuna abartıyorsun.
Söyle Rabia. Yiğit.
Allah
Abi
Ha ver.
bacı.
zehirlenmedin.
Ayol olduğu gibi duruyor bu.
Hele hiç yemedim avu ya avu ya. Tarçını doldurmuş avu be.
Ne ya?
Avu.
Av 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 ne?
Yalnız e, bulgurla yapmış galiba gerçekten.
Avu gibi.
Çok
Av ne
Zehir gibi.
duruyor.
av?
Tarçını doldurmuş, kimyonu doldurmuş, hiç yemiyor.
Yiğit kaşık kaşık da ver bana Yiğit.
Bacı yeme zehirleniyorsun dur. Öyle yazdım ben.
Çok kötü kokmuyor.
Ay.
Tarçın kokuyor buram buram.
Ya her şeyden önce bir emek verilmiş ki yöresel bir şey diyorum ben.
O zaman dört dakika yiyecek bak. Ancak masından gider. Anam yemek. Anam yedi yakın.
Aa, ayıp, nimet o nimet ya.
Kadın ölüyordu. Nimet diyorsun da teyze.
Ay. Anam.
Nursel Hanım iyi misiniz?
Ha, ben sana demedim mi?
Bir su.
Yana demiyor mu?
Ben çok böyle ayıp olmasın dediğim yerlerde şey diyorum. Değişik olmuş.
Ha.
Bakın görüyor musunuz?
Çok tuzlu.
Kibarlık dersini biraz alın.
Aşkım biraz tuzlu, tarçın çok baskın. Bu soğanları, bu soğanları hiç anlamadım.
Aynen. İri iri çiğ çiğ.
Şimdi orada öyle doğranıyor. Kısıra piyazlık.
Gerçekten mi söylüyorsun ya?
Evet gerçekten orada piyazlık doğranıyor. Tarçın atılıyor, kimyon atılıyor, maydanoz atılıyor. Bu kadar. Ama görün bakın <laughs> kibarlığı hanımefendi beğenmedi. Olmamış, değişik dedi yani. Neydi o kadar mideni tuttun koşa koşa.
Üç kere üç, ben üç kere.
Zaten orada diyordun ya sen içim yanıyor, kocam gitti bilmem ne, bahane oldu sana.
Biraz yoğun ama tadı gerçekten.
Çıkardı gerçekten ama onu.
Zeynep sen Karadenizlisin.
Evet.
Böyle mi orada?
Hayır.
Değil, değil mi?
Hopa'yı biliyor musun?
Tarçın.
Hopa'ya gittim. Hayatımda ben böyle bir kısır tarifi de görmedim.
Aynen, doğru söylüyor.
Yani yemek dediğin evet her yörede değişir ama kısıra tarçın konulduğunu ben hiçbir yörede duymadım.
Ama ben bu...
Bence bu Müfide ablanın kendi...
Ha şeyi de anlamadım. Mesela pilavdan bunu döndürmüşsün ya. Bu arada hani ev hanımları her şeyi değerlendirir.
Öyle bir şey yok.
Buna şaşırmıyorum ama bundan nasıl pilav yaptın? Nasıl şişmedi? Daha yeni gibi.
Ben ondan pilav yapmadım. Pilavlık bulgur değil o, kısırlık bulgur.
Bence de değil bu.
Bu, bu zaten yalan oldu ortada.
Babam söyledi onu. Kayınpederim söyledi.
Ben eş, eşimin öyle bir şey söylediğine inanmıyorum. Bu tamamen Seda'nın uydurması. Yani şimdi ben onu dün akşam çocuklara getirdim yesinler diye, seviyorlar oğlum diye.
Böyle sevmiyorum.
O da, o da güya aklı sıra onu buraya getirip beni burada rezil etmeye çalışıyor.
O kadar.
Acaba midene üzüntün mü vurdu
Dolu dolu.
Evet.
Hem vurdu bir de vurdu, ikinci darbeyi kaldıramadı.
kocanın hast? O kadar hani midene vuracak gibi bilmiyorum. Bir tadı yok tabii ki. Hani bol
Tarçını sevmiyorum.
Evet.
baharatlı, koca koca soğanlı.
Evet.
Sana puanım iki.
İki mi?
Sıfır
Çok bile.
Canınız
sıfır diye
İki,
sağ olsun.
sıfır.
iki. Tane tane kısırlar, fena değil.
Ya ben hayatımda böyle bir kısır görmedim. Yani kırk yıllık kısır, kısır olalı böyle bir eziyet görmedim. Müfide teyze sen bunu kendin yaptığına gerçekten inanıyor musun?
Nedir bu bu kadar bana kaynama derdin ya?
Sen şimdi bir şey diyeceğim. Sen niye beni rezil etmek diyorsun? Sen onun kötü olduğunu kabul etmiş oluyorsun o zaman.
Hayır kabul etmiyorum. Ay sen haklısın, öyle düşünerek getirdin ya bunu buraya.
Herkes aynı fikirde ya.
Gelinlere tattırdınız mı? Arife sen yedin mi?
Herkes
Onlar daha yiyemedi.
Yok, ben cesaret edemedim açıkçası.
çok doğru söyledi.
Ben şey düşündüm biliyor musunuz?
Baktım teyze ölüm döşeğinden döndü.
K- kısırın içine ne konur? En kısırdan ben anlarım diyen.
Ben anlarım.
Yeşillik.
Say bakalım.
Bak, yeşillik incince.
Hı.
O yumuşak marullardan, kıvrışık marullardan, maydanoz. Soğanı ben kavurayım, ince ince doğrayayım, kavurayım önce yağından, tereyağından az.
Kavurarak koyuyorsun. Hı.
Zeytinyağını eylesine koyuyorum. Ondan salçasıyla yağını, soğanı bir kavuruyorum, sonra koyuyorum. Öyle bir oluyor ki.
Baharat.
Ağzım sulandı.
Aynen aşkım ya.
Ben anlatayım. Zaten ben diyorum ki...
Taze soğan, pul biber.
Yeşil soğan.
Hı.
Benim gibi aynı.
Heyecandan.
Zaten ben diyorum ki kısırın çeşitleri var. Ben İstanbul'da yaptığım kısırı anlatayım mı size? Kısırlık bulgurlarımı, soğanları ince ince doğrayıp salçayla kavurduktan sonra pilav gibi demliyorum. O soğumaya geldikten sonra bir tarafta maydanozumu, dereotumu, e, taze soğanımı, marulumu incecik doğrayıp soğuduktan sonra üzerine nar ekşisi, limonu, tuzuyla harmanlıyorum. Ben demiyorum ki bu bizim Karadeniz'de yapılan kısır. Ben onu anlatıyorum.
Karadeniz.
Benim yani her zaman normal kısır budur demiyorum. Yöresel bir şey bu.
Aşk olsun Karadeniz'e şu güzelim kısırı bana tattırmamışlar yani. Sen beğendin mi Züleyha'cığım?
Hayır, beğenmedim.
Hiç.
Asla yemedim.
Hiç beğenmedim çünkü e, benim küçük gelinim Karadeniz'de, Ardeşenli, Rize Ardeşenli ve çok mükemmel yapıyorlar.
Tarçın koyuyorlar mı?
Hayır tabii ki.
Soğan böyle.
Hayır hayır, ilgisi alakası yok.
Karadeniz'in neresini yaptın acaba bilemedim.
Aynen.
Çamlıköy.
Allah Allah.
Evet bizim orada öyle yapıyorlar.
Çamlıköy ağlıyor şu an.
Allah Allah. Bak sorarım.
Sor.
Soruyorum, neydi Çamlı?
Hopa Çamlıköy.
Hopa Çamlıköy'e sesleniyorum özellikle, sizin orada kısır böyle mi yapılıyor? Yani tarçın, kimyon, soğanlar, piyazlık falan gibi mi yapılıyor?
Tarçın.
Okuyacağım yorumları.
Tamam.
Haberin olsun. Ellerine sağlık yine de. Kadın güzellik yapmış, anlayan yok.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Öyle güzellik mi her yer.
Nursel Hanım onu söylerken bile.